otuz bir Mart seçimleri son derece önemli ki bu önemi e, efendim muhalefetin de e, fark etmiş olacak ki e, meseleyi e, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesindeki ha. genel tartışmalara taşımak istiyorlar.
Bravo.
E, ama Cumhur İttifakı'nın adayları ve Cumhur İttifakı'nın kıymetli efendim liderleri Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın e, Cumhurbaşkanımızın da e, bunlara art, aslında elinin tersiyle iterek projelerden bahsettiği, yapılmak istenenlerden bahsediyor ki bunun yansımasını kıymetli e, efendim e, Murat Kurum Bey'in lansmanında bunları gördük. Murat Kurum Bey önemli e, ifadelerde bulundu. Üç boyutlu bir değerlendirme yaptı. Aslında bir tanesi insanı önceleyen e, sosyal destekler, gençler, yaşlılar, ah. efendim e, İstanbul'daki yaşayan tüm insanlar e, ve e, şey için en önemlisi çevre e, konusunda, bir de yaşam alanlarının, yani kentsel tasarımın insan efendim insana hizmet edecek, yani insana yakışır şekilde dizayn edilmesiyle alakalı üç boyutlu bir konuşma yaptı.
Odaklı.
Bunlar da dikkatimi çeken şeyler oldu. E, bunlardan en önemlisi e, bir kere e, genel siyasete o terminolojileri e, kullanarak efendim Ekrem İmamoğlu'nu muhatap almayış.
Kesinlikle.
Diyor ki biz İstanbul için e, sevda, İstanbul sevdalısı olarak İstanbul için bir kez daha yeniden İstanbul terminolojisiyle çıkmış yola e, ve yapacaklarını anlatıyor.
Ah.
Bunların içerisinde öğrencilere, gençlere, istihdama, e, İSMEK aracılığıyla yüz bin e, istihdam sağlanması, efendim öğrencilere, gençlere ofis imkanı, bakın part-time çalışan öğrenciler için ofis imkanları, e, engellilerin efendim e, sorunları, meseleleri, onlara, emeklilere iki bin beş yüz liralık ulaşım e, katkı payı e, tahsis edilmesi, e, yaşlılara e-takip sistemi, Avrupa'da ve Asya'da efendim iki büyük yaşlı bakım evleriyle e, büyüklerimize, her zaman ellerini öptüğümüz yürekle yüre, yüreklerimizdeki büyüklerimize önemli bir imkan tanıma noktasında çok, çok önemli bir proje olarak görüyorum ben.
Ah.
Bir de yaşam vadileri e, oluşturacağız diyor. Yani bunu da şöyle anlıyorum ben. Yaşam vadileri oluşturacağız derken İstanbul'un bu keşmekeş sıkışmışlığı, artık kentlerin seyreltilerek yeşilin çoğalması, burada yaşam vadileri, işte koşma alanları, yürü, yürüyüş alanları, bir takım sosyal imkanlardan faydalanma e, anlamında çok önemli işler yapılacak. Bir kere ihmal edilmiş bir e, raylı altyapı e, taşıma sistemi, e, hemen E beşten devam eden Silivri'ye kadar metrobüs hattının tamamlanması ki bu proje, e, şimdi e, onun için bunu e, konuşmak istedim ben.
Silivri'yi de bir analım mı? Bir Volkan abiyi de, Volkan Başkanımız da.